Terörle mücadeleye yılbaşı gecesinde de ara verilmedi. Kahraman Türk askeri sınır ötesinde gerçekleştirdiği üç ayrı operasyonda on yedi teröristi etkisiz hale getirdi.
Mehmetçik yeni yıla eli tetikte girdi. Teröristlere yılbaşı gecesi de aman verilmedi. on yedi terörist daha etkisiz hale getirildi. Su uyur, düşman uyumaz misali hain teröristler yine pusudaydı. Suriye'deki Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ne sızmak istediler ama Türk askerinin dikkatinden kaçamadılar. P K K Y P G'li dört terörist ateş vasıtalarıyla, üç terörist de komandoların müdahalesiyle etkisiz hale getirildi. O operasyondan yaklaşık iki saat sonra bu kez Irak kuzeyinde düğmeye basıldı. İHA'ların Metina ve Haftanin bölgelerinde tespit ettiği on terörist için hava harekatı düzenlendi. Onlar da hain emellerine ulaşamadan etkisiz hale getirildi.